Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz ne olabilir? Tahmininiz var mı? Turşu biberlerden bak. Bunlardan da yaptık biz. Böyle turşu biberlerde de yaptık. Afiyet olsun yapanlara. Yeni yapanlar için de afiyet olsun. Bol bereketli olsun. Bunun ismi sizlere böyle gösteriyorum. Bu da ekmek arası. Konya'mızı, Konya'da yapılan yeme ekmek arası et, etli yeşillik, domatesli yiyecek olanlara afiyet olsun. Yanında da tabi bu ayranımız. Yemek isteyenler için ayran. Dışa, tabii ki dışarıdakiler için bu. Evde ne bulursanız yiyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bugünlük de muhteşem sofrada bu. Gösterelim dedik. Artık ilk gösterimi yapmıyorum. Direkt atıyorum her kanaldan. İzlemenizi tavsiye ederim. İzleseniz de izlemeseniz de canınız sağ olsun. Kendinize bugünlük iyi bakın. Kendinizi üşütmeyin. Ve muazzam sofrayla yayınımı kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dostça davranın. Hoşça kalın diyorum. üç dakika olsun kapatırım. Tekrar bir daha izleyelim. Acı biberimiz. Turşu biberden de yapabilirsiniz. Bunlardan. Yoğurdumuz, norumuz, küplü nor da var bazen çarşılarda. Normal peynir. Dünkü sıkma, sıkmanın patatesleri, yumurta, ayran ve kaşarımız. O da mendilimiz ve her zamanki gibi çayımız yanımızda.
Güzel bir sofra. Kendinize iyi bakın diyorum tekrardan. Bay bay.